Sizi güzeller güzeli bir şey karşılıyor. Tabii her misafirlikte böyle bir güzeller güzeli bulamazsınız. O ayrı mesele. Bu bize özel.
Günaydın. Dın dın dın.
Ayakkabıları yok.
Bugün gerçekten güzel uyuduk.
Ayakkabıları.
Ayakkabıların terlikleri orada.
Ayakkabıları mı? Ha, ben getireyim dur.
Şimdi babası ve Lale markete gidiyor. Bugün evde kahvaltı yapalım dedik. Onları bir uğurlayayım hemencik. Ben de kahvaltıyı hazırlayayım.
Ayakkabı değil terlik.
Günaydın dın dın.
Buyurun efendim.
Şuradaki çöp poşeti de gerçekten. Ne alacaksın?
Peynir, zeytin, domates alacağım.
Peynir, zeytin, domates alıp geleceğim diyor.
Tamam. Onların hepsinin evde olması dışında bir problem yok yani. Vay. Aman Allah'ım, nereden çıktın ya bir anda?
Harika yönetmenlik. Evet, ne istiyorsunuz? Ne hazırlayayım size?
Alaçatı koca bir kafa dergisi ya, yemin ederim her yer ya. İstersek çaresini, istemezsek bahanesini buluruz. Bir şeyi çok isterim, sonra hiç istemem, bana belli olmaz.
Niye peki hep bırakalısın?
Ferhat küpekler giremez. Biz bir az içmesini, bir de az sevmesini beceremedik. Yaranamadım yavrum.
Yaralamadım.
Yaranamadım. Şimdi tatil yerinde olacak şey mi bu?
Sen burada mısın?
Ali Hanım'la markete geldik. Şimdi bizim tuttuğumuz evlerde kahvaltı yok. Kahvaltıyı kendimiz hazırlıyoruz. O yüzden de markete gelme ihtiyacı duyuyoruz. Yumurta? Kız onu ne yapacağız? Yumurta almamız lazım. Ekmek.
Bak ne yapacağım?
Vay. Biz onları yiyor muyuz?
Bak yiyor.
<laughs> Yemiyorsun şakacı. Sen henüz onları yemek için çok küçüksün.
Bundan yiyor.
Ya aslında onları kimse yememeli ama bakma işte.
Bundan yiyor. Neden?
Onu da yemiyorsun. Onu da yemiyorsun. Migros biraz geç kalmış olabilirsiniz ya. <laughs> Kese kağıdı bitmiş. Ramazan'dan kalan bu kağıtların içine koyuyorlar ekmeği. Sıcak olduğu için poşete koyunca buhar yapıyor. Tamam mı? Yerleştin mi?
Evet.
Gidebilir miyiz? Nereye daldın ya? Anneye koşalım. Kahvaltı yapalım. Acıktık. Ne haber Mırnav? Bir peynir hak ettin, hadi bakalım.
Buna.
Kedileri korkutan kız devrede. Kedileri öyle içten seviyor ki kucaklıyor falan, kaçıyorlar kediler.
Buna. Buna.
The neighborhood, a beautiful day for a neighbor.
Daniel, Tiger's Neighborhood.
Ala Taşlı'nın izlediği çok az çizgi film var. Günde çok az 15-20 dakika falan izliyor. O yüzden bu dakikalarda tipe bakın.
That's great, Toots.
Konsantrasyona bak.
2, 3, 4, 5.
You okay, little D?
What's wrong, Toots? I'm no good at this game.
Ve ayran canavarı sahalara geri döndü. <laughs> Havuçla ayran muhteşem ikili. Doyuramıyoruz ya kızı. Süt emmeyi bıraktığından beri doyuramıyoruz maşallah. Sen ayranı çok mu seviyorsun? Babana çekmişsin bu konuda. Ben de ayran kolik bir insanım. Yavruşko. Planımız ne? Şimdi sen yiyeceğini yiyeceksin. Sonra uyuyacaksın. Sonra cumhurlop deniz. Tuzlu tuzlu denize gireceğiz. Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız. Hazırım diyorum dünden. Düşmüyorsun dilcağızımdan. Neşem yerinde ha, tombiş.
Neşem yok anne.
O düğüne gelmem, ne de göbek atarım, ne de çeyrek takarım, çünkü çok pahalı.
Şunlar denize gittiler. Aha ala taçlı dalgalarla girdi bile. <laughs> Ben şimdi sahilde oturuyorum. Onlar da denize girdiler. Galiba dönüyorlar. Deniz çok dalgalı ama özellikle burayı tercih ediyoruz. Çünkü Ala Taçlı dalgalı denizde aşırı eğleniyor. Burası halk plajı, Ilıcalı. Çok beğendik. Ala Taşlı'dan önce de dalgalı denizi çok seviyorduk. Böyle hep şey diyorduk ya, çocuğumuz olunca sakin denize gidelim ve gittik. Ala Taçlı inadına dalgalı deniz seviyor. Çünkü o hareketi, eğlenmeyi çok seviyor bizimle beraber. Bir de kolluğu olunca çok eğlendi. Baba senin kafanı sokayım diyor bak şu an kafasını sok. Bak kafasını sokuyor. <laughs> Evet arkadaşlarımız geldiler. Ne yaptınız bakalım, anlatın tombikler.
Ala Taçlı Hanım ilk kez kafasında soktu.
Biz Ala Taşlı'ya dondurma arıyorduk. Bayağı bir aradık şekersiz dondurma. Sorbelerde bile şeker vardı. Sonra burayı bulduk. Ve öğrendik ki çocuklara para almıyorlarmış. Vay be. Çok güzel, gelirseniz bence uğrayın buraya. Efendim kız bitti mi? Aman her yerine dökmüş.
Günaydın. Bugün Alaçatı'dan ayrılıyoruz. Ayrılmadan önce size burada kaldığımız evi göstermek istedim. Bakın şimdi. Elektronik sistemle şifreyi girerek kapı açılıyor. Şu an açık oldu. Yani açık durumda olduğu için ben bir daha o şova girmedim. Şurada bizi böyle güzel bir kuğu mu, flamingo mu, allı turnam mı karşılıyor. Sonra şurada bir kafa dergisi sayısı görüyorsunuz. <laughs> Herhalde burada eskiden parti falan yapıyor olabilirler. Burada bizi bir havuz karşılıyor. Biz bu evi havuzlu olduğu için tuttuk zaten ama havuzda maalesef yosunlaşma olduğu için havuzu hiç kullanmadık, kullanamadık. Ve burada sizi güzeller güzeli bir şey karşılıyor. Tabii her misafirlikte böyle bir güzeller güzeli bulamazsınız. O ayrı mesele. Bu bize özel. Şuradan kapıdan giriyorsunuz ve Burada sizi bambaşka bir güzeller güzeli karşılıyor. Günaydın canım.
Günah.
Evet, evimizi tanıtmak ister misin insanlara?
Hemen daire, sonra devralırız. Burası salonumuz. Ala taçlı burada yattı. Bu böyle açıldı. Kocaman devasa bir yatak oldu.
Ha, bu zaten Ikea'da hani bu bilinen bir yatak.
İyiydi. Sonra bir avizemiz vardı.
Avizemiz gerçekten 10 numara, 10 numara.
Neyse, burada bir arkadaş daha yatabilir. Bu evden memnun kaldık. Sonra buradan hop mutfağa geçiyoruz. Mutfak da güzel. Her şey yine vardı.
Masa çok güzel, hiç kullanmadık.
Evet.
<laughs> Kahvaltıyı çünkü havuz başında yaptık.
Çekmeceli böyle kaşık.
Oo.
Yani aslında her şey bence bir insanın yaşamasına göre yapılmış burada. Çok detay var.
Burası 3 katlı bir villa, değil mi? Onun en alt katını kiralıyorlar.
Evet, buzdolabı, bulaşık makinesi, çaycısı, kahvesi, Türk kahvesi falan her şey var.
Şurada banyomuz var. Ala taçlı.
Şimdi burayı sen tanıt devamını.
Biz buradayız ha, korkma. Buraya mı?
<laughs> Evet, harika bak.
Niye evin en beğenmediğimiz tarafını niye bana tanıttırıyorsun? Vallahi banyoyu sevmedik açıkçası.
Burası devam et diye dedim.
Böyle bir dar mar bir şey eski geldi bize.
Evet, aslında mermerler.
Ama yine de iş gördü mü gördü.
Şu arkada çamaşır makinemiz de var zaten.
Evet, şurada çamaşır makinesini görmeye gerek yok.
Buyurun efendim. Şimdi devam ediyoruz.
Hadi bakalım. Ve bence tatilde en önemli olan şeylerden bir tanesi yatak, yatağın rahatlığı. Burası bizim odamızdı.
Güzeldi.
Yatak rahattı, güzeldi. Çarşafı falan.
Örtüler iyi olmasa da.
Yani temiz temiz çarşafımızı istedik, sağ olsunlar getirdiler. Güzeldi bak şuradan şeye...
Kliması da vardı. Şurayı göster. Bir de.
Ha bir dakika, bakın bir dans oyunları yapmak isterseniz burada gizli bir bölme var.
Hiç görmemiş gibi. Aa, iç mimar Selim Bey.
Mimar Selim Bey'in muhteşem tasarımından ütü var, işte ütü masası var.
İşte burası normal dümdüz dolap arkadaşlar.
Firuze sağ olsun bu sabah bana bir ütü yaptı.
Evet.
Bahçeye çıkış var.
Evet, burası çekilmiyor bir saniye.
Ve çamaşırlık işte.
Heh, parladı.
Çamaşır yıkadık bu arada, hakikaten onu anlamış olduk.
Evet. Her gün yıkadık ya.
Tatilde çamaşır makinesinin önemi adlı tez çalışmam yakında YÖKTEZ'de.
<laughs> Buradan da çocuğum var. Söyle.
Allah'ım da ya Rabbim.
Bu nasıl bir güzellik ya? Böyle bir güzellik olabilir mi?
Bu herhalde bu elbise 35 yıllık mıydı?
Hayır, bu yeni aşkım.
Yeni mi bu?
Evet. Ha, ötekine mi benzettin?
Andan falan kaldı sandım.
Yok yok, o değil. Bu yeni. Haydi bakalım dostlar, gidiyoruz arkadaşlar.
Yani şöyle söyleyeyim. Bu ev gayet yeterliydi. Alaçatı'yı da sevdim. O zaman havuz kenarında bitirelim. Burada şöyle bir budamız var. Işığı bulmuş gördüğünüz gibi. Nefis gözüküyorsun. Çıkırt çıkırt. Çıkırt. Burada yine bir Romalı ablamız var. Şurada da bir ev sahibinin Beşiktaş'ta olduğunu düşündüren bir kartal var. Bu da yine hiç sallanmadığımız salıncak. Bu da yine hiç girmediğimiz havuz.
Böyle yukarı katlar şurada.
Tatlı bir bahçesi var.
Tatlı bir bahçesi var.
Evet sayın seyirciler, Alaçatı'daki vlogumuzun sonuna geldik.
4 kişilik ailemizden sizlere selam. Gördüğünüz gibi Ayşe de bizimle beraber. Alaçatı vlogunu burada sonlandırıyoruz. Biz buradan İzmir'e go.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Gülüşe bak.
Daha da izlemeye devam edin. Bu serinin devamı gelecek. Bakın bundan sonra nereye gittik tatilde?